Orada şey var ya. Yine resmi vardı.
Biontech, Biontech mi Sinovac aşısı mı? Hangi aşı?
Vallahi Müce bilmiyorum. Bu enerjiyle.
Çin, Çin malı mı Alman malı mı?
Kanka bilmiyorum.
<laughs>
Şu radyoyu bir kapatayım. Heh.
Ben de kapattım.
Oo. Dur oğlum dur yavaş. <laughs> Ya Müce. Oh. Düştün ya, içim rahat. Oğlum Ogi bu iş böyle şeylerde Ogi'yi oynayacağız kanka. Ogi iyi oynuyor.
Evet.
Hayır arkadan bir koydu kanka, ben de çarpmayayım diye yavaş girdim bilerek. Ogi dursana, bir şey diyeceğim kanka. <laughs>
Abi.
Sen söyle, ben dinliyorum.
Aa. Kanka şimdi nasıl yetişeceğim ben sana? Bak bir de sol sağ yapıyor ki öndekileri fazlalıkları da alayım. Değil mi?
<laughs> İşte o şekilde yetişmen lazım kanka bana.
Ben bir tanesini almadım kanka.
E, aşağı düşüyorum, görmüyorum önümü.
Ben de görmüyorum. Ha tamam gördüm.
Tamam. Süper.
Ogi üstüne bir düşeyim de gör.
Of.
Öf. Böyle düşüş mü olur be?
Güzel ama güzel güzel.
Oha abi. Tekerle patladı.
Ah, benim araba sığmadı lan.
Oo. Bas bas.
Oğlum bu ne lan? La ara...
<laughs>
Ah.
Ya hayır bir de öne o tarafa geçmiş bekliyor ya. Benim araba sığmadı diyor.
<laughs>
Aha ben tamam birinciye oturduk. Ogi gelme arkamdan. Oğlum çok kötü düşüyorum. Allah ne oluyor?
Al şu checkpoint'i. A- Almadı. Ay şansını.
Yapma. Bu hataya düşme. Ah be.
Ya Müco arkaya niye vuruyorsun?
Oh canıma değsin.
<laughs> Lan ben yamuldum lan.
Ondan sonra oluyor oğlum işte.
Helal Müco.
Ben yamuldum lan. Yetmedi. Gücüm yetmedi.
Lan oğlum kim o arkadan çarpan Ogi başka girme. Üstüme üstüme bindin lan.
<laughs>
Oğlum ben çıkamıyorum buradan.
Tampon mu sürtüyor Fako?
Tampon sürtüyor kanka.
<laughs>
Oğlum
Oha lan oha. Ne lan bu? Lan bura şeymiş lan.
oğlum benim
Ha Ogi'yi yamulttum.
oğlum o benim Müco bukta kalıyor araba.
<laughs> Sen misin o?
Müco sen çıkar.
Ben birinciyim Müco.
Oğlum ara bizim arabalar çıkmıyor Müco'yla.
<laughs>
Kanka bu ne?
Bu ne ya? Galatasaray kalış şekline bak.
Müco ittir, arabayı ittir.
Hadi görüşürüz kanka.
Arabayı ittir Müco. Heh, şimdi çıktı.
Ey yarabbim ya.
Ya abi.
Üf.
Ogi dursana bir şey.
C E O nedir bitin?
Ogi dursana bir şey diyeceğim kanka.
Vurdum.
Birini bitirdin de ondan durdum.
Baba yuh lan nasıl uçtun oraya öyle?
Ne kanka?
Benim araba affedersin ama şey gibi yani.
Kim sonuncu?
Ben.
O zaman seni izleyeyim.
Abi arabayı görmüyor mu ya? Durmuyor yerinde.
Kanka kendi araçlarını alabiliyorsun. Bunlar senin araban mı?
Kendi aracı, kendi aracım zaten bu.
Ya Müco.
Baksana tekerleğe mekerleğe.
Bitti Müco.
Lamborghini lan o.
Yok ya, Lamborghini değil.
Bakayım.
Hadi hadi finish'e yakınsın. Bırakma. D N F olma bu el.
Oha Müco'nun araba ne garip lan.
<laughs>
G G beyler.